1 Kasım 2025 tarihinde yayınlanacak olan Güller ve Günahlar'ın 4. bölümünde gerilim daha da artıyor. Önceki bölümde eşi Berrâk'ın utandığını itiraf ettiği mektubu bulan Serhat için her şey değişmişti. Mektubu yakmak isterken sırların yok edilemeyeceğini anlıyor. Bu bölümde Serhat, sadece bir mektuba değil, yıllardır süregelen bir hikayeye adım atıyor. Mükemmel görünen hayatın altında bir kurgu var ve şimdi o kurgu yıkılmaya hazır. Bu bölümde karakterlerin kırılganlıkları ön plana çıkıyor. Serhat'ın güçlü görünen görüntüsünün arkasında duyduğu korku ve kaybetme endişesi var. Öte yandan Hayal karakteriyle duygusal gerilim artıyor. Gördüklerini saklamayan, kendi adımlarını atmaya başlayan biri. Yönetmen Deniz Can Çelik'in sakin sahnelerde bile gerilimi hissettirme kabiliyeti takdire değer. Kahramanların sadece hamle yapması değil, iç dünyalarıyla yüzleşmesi dikkat çekici. Özellikle senaryonun kahramanı zayıf göstermesinden hoşlanıyorum. Bu, onu daha gerçek kılıyor. Dizinin şimdiye kadar hafif melodramadan öteye geçtiğini görmek sevindirici. Bu bölüm izlenmeli çünkü önceki bölümler temel hazırladı. Dördüncü bölüm bu temel üzerine çıkarak duygusal yoğunluğu ve tempo artışını hissettiriyor. Güven, ihanet, sorumluluk gibi temaların ne kadar derin işleneceğini görmek çok keyifli olacak.